Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Kayra oynuyor, ben değil.
Videosu 3. Evet arkadaşlar. Bu evi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Siz de mi yaptım onu bile bilmiyorum. Ama yine de göstereceğim. Şöyle bir ev yaptım arkadaşlar. Üstü açık oldu. Buraya kapı koyacağım daha. Kapı koymayı unutmuşum. Hemen kapı alayım. Kapı nasıl alayım ha? Evet arkadaşlar, ben bunun için bayağı kazdım. Şurayı bitirdim. Sonra şuraları falan bitirdim. Bayağı kazdım. Şurayı yaptım. Şurayı yaptım arkadaşlar. Onun için şurayı full kazdım böyle. Arkadaşlar video çekmiyorken ben bir kere beni iskelet öldürdü. Eşyalarımı aldım tekrar. Buraya tavuk koyacağız arkadaşlar. Aa, ben düştüm. Nasıl çıkacağım? Harbi mi? Nasıl çıkacağım? Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben buradan? Kırsam mı? Kazarak çıkayım. Çıktım. İyi, tamam çıktım. Yayınlama. Evet arkadaşlar hemen. Ya ben şu kapıyı almıştım arkadaşlar. Nereye koydum? Envanterimde de yok. Evet arkadaşlar. Yeni kapı yapmak zorunda kalacağım sanırım. Ya kapım da yok. Ne yapacağım? Şuradan deri botlar falan yapabilirim. Ama yapmayacağım. Taş kılıç. Evet arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar şimdi kapı yapmak için odun kazmam gerekecek. Buradaki yakın odunları bitirdim. Şimdi uzak odunlara gidersem diyeceğim de orada odun gördüm. Baltam var. Kırayım şu odun. 8 tane yeter zaten.
Tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar. Neydi adı? Minecraft serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Şimdi şuradan değiştirelim. Yatak yapabilirim. Ya kapı yapayım. Yatak yapacak kalmadı. Şu an bir yatak da yapayım arkadaşlar.
Kapı yaptın mı?
Kapı yaptım. Bir tane de yatak yapayım. Kardan gidelim. Evet. Şurada aldık. Uy, kuş odununu aldık. Aa. Düşecektim. Gidelim. Zombi sesi geliyor arkadaşlar bir yerden. Duydunuz mu? Az önce bilmiyorum.
Yatağı bir yere koyalım. Oha, 3 tane yatak yapmışsın ya.
Daha fazla yapacağım zaten. Burası benim yatak odam.
Yatak odada normalde sadece bir tane yatak olur da.
Ben misafirler için.
Hem 4 tane yaptım.
Evet arkadaşlar. Reklam girip girip duruyor ya. Evet arkadaşlar, burası benim yatak odam. Daha şuraya da koyacağım. Sonra şuraya da koyacağım. 6 yatak yapacağım buraya arkadaşlar. 6 yataklık bir yatak odam olacak. Evet arkadaşlar, abone olmayı like atarsanız da seviniriz. Bir de arkadaşlar bir 15 like gelirse sevinirim. Çok fazla isteyemiyorum. Çünkü daha YouTube'a yeni yeni giriyorum. Bayağı videom var. 14 abonem var. Ama arkadaşlar bir tane de like atarsanız sevinirim. Buğday çıktı mı? Hayır ya. Hatta buğday.
Ne çıkmadı?
Ekmek yapılıyor ya buğdaydan.
Hı.
Gel buraya koy. Aa, tek attım. Domuz öldürmeyeceğim. Domuz eti haram. Lan atlayabilir miyim? Şurada ölmüştüm arkadaşlar ben. O bir tane daha koyun beleşe. Pis atıyorum koyunlara.
Yatak yapabilirsin bu arada.
Şunu da alayım. Şuraya toprak koyayım. Şu üç toprağı da koyayım artık. Tamam. Ama tahta lazım. Tahta için şuradan bir tane alsam yeter zaten. Şurada var. Hop hop. Akşam olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Paralı Minecraft videoları da gelecek. 10 gün sonra.
10 gün sonra mı?
Evet, paralı Minecraft alacaklar bana arkadaşlar.
Bana göre birazcık az gibi.
Bence çok.
Bana göre birazcık az. Birazcık az.
Oo, bir tane daha koyun. Şansıma bak. Zaten başladığım gibi koyun buldum. Hemen yatak yaptım. Arkadaşlar çok şanslıyım ben ya bu seride.
Akşam olmadı ki daha şu an.
Daha akşam olmamış. Şuradan hemen dönüştürelim. Bir yatak daha yapalım. Ve 5 tane yatağım oldu arkadaşlar. Şimdi hemen uyuyayım.
Minecraft'ta uyuyoruz ya. Benim de uyuyasım geldi.
Evet arkadaşlar, uyandık. Şuradan kılıcımı alayım, yaratıklar falan olabilir. Ama bazı yaratıklar biliyorsunuz ki yanmıyor. O yüzden o yaratıklara dikkat etmeliyiz. Creeper mesela. Şuradan atla. Evet. Acıktım. Evet arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Şöyle alayım kılıcımı. Şuradan koş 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 koş. Tamam. Arkadaşlar azıcık kum toplayacağım. Böyle bir şeyler yaparım.
Bunda ne yapılıyor?
Cam falan yapılıyor kumla.
Ha.
Cam yaparım belki arkadaşlar. Yeni 16 tane topladım, azıcık daha topladım.
Yeter ya sana bence. Ben de çok fazla kum topluyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video 15 like gelirse Umut'un kanalına da belki Minecraft çekeriz.
Belki ama. Ben hiç video çekmediğim için.
Şunları alayım, belki lazım olur. Onu istemiyorum. Kürekle daha hızlı kırarım. Bak kırıldı. Evime kırarsan geliyorum arkadaşlar. Gelmiyormuş.
Dınk sesi niye çıktı?
Ne?
Dınk sesi niye çıktı?
Çünkü şeyin kırıldı ya.
Ha.
Pardon. Evet arkadaşlar, 40 tane topladım, ben bunu 64 yaptım.
Evet arkadaşlar, şu yeni yaptım. Şey evi çatısını yapmamı istiyorsanız şu büyük evin bir like atın, abone olun yeter. Hep de bunu söylüyorum. 61 oldu arkadaşlar. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar, plankleri 64 tane oldu. Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın 64 tane. Her yere koysam şu evi kaplamaz ama şu evi belki kaplayabilir.
Ben kumdan bir kere Minecraft'ta çok iyi bir ev yapmıştım.
Bundan.
Evet.
Arkadaşlar Minecraft'ta Umut'un dediği gibi kumdan ev yapmamı istiyorsanız ve kum taşından ev yapmamı istiyorsanız abone olun ve like atın.
Yumurta kızarmak için getirdin gibi.
O yanacak. Evet. Evet arkadaşlar, şuradan geçelim. Ya kapıyı koymadım değil mi ben yine?
Koydum.
Koymamışım.
Koymamış.
Sıradan kapım varmış zaten. Niye yaptım? Arkadaşlar ben bazen bazı şeyleri unutabiliyorum.
Ben görmüştüm kapının olduğunu ama söylemedim.
Niye?
<laughs>
O zaman ben de etrafa koyarım. 1 2. 3.
Ankara'ya da koy istersen.
Evet arkadaşlar, ben azıcık az sonra avlanacağım kılıcım tükenene kadar. 4. Bitti. Aa, arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne?
Çok güzel. Dur.
Ne?
Al, koyduğum kapıları en baştan alacağım.
Benim bu fikrim şimdi.
Al. Al.
Fikri gerçekten de güzelmiş galiba. Kapı toplamak.
Hayır hayır. Çok güzel bir fikir buldum.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ama yapmasım geliyor.
Tamam. Şuradan şöyle yapalım.
Al kumdan ev yapıyor.
Kapıları.
Kumdan çok iyi ev yaptı. Kaç tane kapı yaptı?
Bakın arkadaşlar, parkur yaptım.
Oradan ben bile geçerim.
Evet arkadaşlar, bunu daha fazla uzatabilirim. Şöyle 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 falan gidebilir.
Ankara'ya kadar uzat hatta.
Yok, Ankara'ya kadar uzatılmaz işte. Şuradan çıkacağız arkadaşlar.
Minecraft'tan çıkıp Ankara'ya kadar uzata.
<laughs>
Bilirsen sana altın.
Altın bende var mıdır ki?
Yok.
Arkadaşlar ben demir bulamıyorum. Madene inince evin yolunu kaybediyorum. O yüzden böyle büyüyene kadar ben birazcık şu an bildiğiniz gibi
İşte sen. Altın bu. Altın bu.
küçüğüm şeyim böyle. Bildiğiniz gibi 7 yaşındayım arkadaşlar.
Ben bir tur atıp geliyorum.
7 yaşında olduğum için de azıcık büyüdüğümde belki paralı Minecraft'ta waypoint alma varsa, yani waypoint alabilirsem arkadaşlar evime waypoint çekerim ve maden yaparım. Madeni de waypoint çekerim. Sonra böyle hani eşyalarımızın silinmeme şeyini yaparım arkadaşlar.
Benimki durmadan gidiyor ya.
Evet arkadaşlar, pişirmeye başladık.
Otur da durmadan gidiyor.
Evet arkadaşlar, bunun için ben 64 tane, hatta 63 tane odun toplayacağım. 63 tane toplayana kadar arkadaşlar bu bence ölür arkadaşlar.
Ben geldim.
Şuradan şunu toplayayım. 63 tane odun toplayacağım bunu.
İşte. Gitsin.
Evet arkadaşlar, şuradan atla atla atla.
Yapış.
Yapış. Yapış. Yapışmıyor. Evet arkadaşlar. Şurada da odun var. Şu odunu kırayım.
Gözüm oldu. Kendime Buz yaptım. Hemen iki çok pis kokuyor.
16. Arkadaşlar 16 16 kaç eder? Yorumlara yazın. Ne olur ne olmaz ben azıcık daha toplayacağım. Evet arkadaşlar, niye bu odunlar çıkıyor ben bilmiyorum. Bir kuş odunu, bir de şu odun, bu odunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın.
İki tane şey yapmaya yumurta yaparsın. Burası bir, burası iki.
Öyle olmuyor işte. Evet arkadaşlar, diyecekken
Ne yapıyorsunuz siz?
O oyuncak diyorum ya öykünü.
Ne yapıyorsun ya? Ayağımı görüyorum.
Hayır. 28 28 topladım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum.
Keseceğim şu bacağı. Keseceğim yeni Benim.
O kimin bacağı ki? Kendi bacağını kesiyor. Ha.
Yeni bacak alacağım. Şaka şaka.
Reklam giriyor.
Kesme.
Evet arkadaşlar. Of. Şunları pişirmeye vereyim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim.
Bunları mı pişirmeye vereyim? Bunları mı pişirmeye vereyim?
Şunları dedim.
Bunları.
Evet arkadaşlar. Uyuyalım, videoyu bitireceğim. Bakalım.
100 tane yatak yapmış.
Yok. 5 tane.
Yok. Ben 100 diyorum ama.
Neyse arkadaşlar.
Biz diyoruz.
2 tane.
1 1 1 şey. 1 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 1.
Evet arkadaşlar. Ne?
2 kere 1.
3 3 arkadaşlar diyecektim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ya bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.